Selam dostlar, Luna Classic üzerine konuşmaya devam edeceğiz. Genel kripto piyasasında da önemli olaylar, gelişmeler olmaya devam ediyor. Bunlara değinmeye çalışacağım bu videoda sizlerle. Videoyu geçmeden önce kanalıma abone olup videoya like atmayı unutmayın. Telegram grubumuza gelerek de önemli gelişmelerden anında haberdar olabilirsiniz. MEXC borsasının bize özel verdiği airdrop kazançlarından da bırakacağım linkten kayıt olabilirsiniz arkadaşlar. Arkadaşlar, MEXC borsasının önceliklerinden yararlanmak için açıklamalar kısmında bırakacağım bağlantı ile kayıt olabilirsiniz. 10 dolar hediye bakiyenizi alabilir ve ekstra olarak arkadaşlarınız ile birlikte yatırımlarınızı yaptığınız takdirde 5 MX Coin'i de hediye olarak sizlere sunuyor. Bu hediyenin 10 dolarlık hediye bakiyenin yanında da fazlasıyla airdrop etkinlikleri, işlem ücretlerinde indirimler, %10 indirim tarzı hediyeleri bulunuyor arkadaşlar. MEXC borsasının aşağıdaki linkten kayıt olarak 10 dolar bakiye almayı unutmayın.
Evet arkadaşlar, genel olarak kriptoya baktığımızda ufaktan bir pozitiflik bürünmüş durumda. Bitcoin'in 16.600 bantlarına gerilemişti bildiğiniz üzere. Tekrardan 16.850 bantlarında piyasa pozitife ufaktan bürünmüş durumda. Luna Classic de 3.0 13.700 bantlarında devam ediyor. Hacimde bir nebze olsun artış var. Tabii ki bunun ilerlemenin nasıl olacağı merakla bekleniyor. Çünkü bildiğiniz üzere kripto borsasında önemli kişiler tarafından yılbaşı yakınlarında Noel'de önemli bir çöküş, gerileme olma beklentisi vardı. Aynı şekilde bazı kişiler için de 2023 yılının başlaması ile birlikte 2023 yılının ortasına kadar bir yükseliş trendinin olması bekleniliyordu. Bunlar tabii ki akıllarda soru işaretleri oluşmaya başladı ve fikir ayrılıkları burada da hangisi olacağı düşüncesinde devam ediyor. Luna Classic yakımlarına baktığımızda ufak ufak yakımlar devam ediyor. Benzer şekilde USD Classic'te de devam etmekte. Stake oranlarına da baktığımızda tekrardan 3.0 dolaşımdaki arzın %13,07'sine kadar ulaşmış durumda. Güzel artışlar devam ediyor. Tabii ki piyasadaki panik ortamından kaynaklı çıkışlarında olduğunu arada sırada sizlerle birlikte görüyoruz, şahit oluyoruz. Alex'in açıklamaları var arkadaşlar. Yine Terra Rebels gündemi piyasadan düşmüyor diyebiliriz. Terra Rebels'a tepki, Terra Rebels gündemde kalmaya devam ediyor. Fazlasıyla ön düşünce kişilere sürüklüyor diyebiliriz. Terra Rebels topluluğa ihtiyaç duymadığını, tamamladıktan sonra ticari mülk bile olmayacak bir şeyi satmak için Terraform Phobia'yı uydurduğunu, ancak topluluk buna oy verdiğini söylüyor. Ekstra olarak da Terra Rebels Discord Mafia Vegas parayı kendilerine aldı ve geliştiricinin bununla ilgilenmesini söyledi diyerekten açıklama yapmış durumda. Tabii ki bunlar önemli açıklamalar arkadaşlar. Terra Rebels ekibine hala önemli suçlamalar devam ediyor.
Terra Rebels Vegas Murph'ten de önemli açıklama. Topluluğun iyi veya kötü insanları var. Kötü ve iyi mesajlar aldım. Yalan söylemeyeceğim zor. Ama güzel mesaj bana bu seferinde boşuna olmadığını gösterdi. Destekleriniz için teşekkür ederim diyor. Yani kötüleyenler olduğu kadar destek verenlerin de olduğunu burada Megas Murph bizlere açıklamış durumda. Luna Classic topluluğunda fikir ayrılıkları ikiye bölünme devam ediyor diyebiliriz. Tabii ki bu da ister istemez hem Luna Classic'in gelişimini yavaşlatacaktır hem de insanları akıllarına soru işareti bırakacaktır diyebiliriz. Çünkü çözülmeyen bir olayın akıllarda soru işareti bırakması çok normal. Terra Rebels açıklamalarında da arkadaşlar geliştiricinin kullanıcılığı ara birim güncellemeleri ve yamaları zorlarken Rebel Station için gerekli arka 3 altyapısını döndürmek, bitirmek için özenle çalışmaya devam ediyor diyerek Terra Rebels çalışmalarına devam ettiğini burada bizlere değinmiş durumda. Aynı şekilde Terra Vita da önemli adımlar atıyor arkadaşlar Luna Classic için. Bunları zaten sürekli değiniyoruz. Terra Vita da Luna Classic'in 40 milyar dolar ve ötesine nasıl ulaşmayı planladığını görmek istiyorsanız teknik incelememiz yayınlandı. Anlaşmazlıkta veya TG'de okuyun diyerekten belirtmiş durumda. Gerçekleştirmesine yardımcı olmak istiyorsanız da bize yetki verin diyerek Terra Vita açıklamış durumda, açıklama yapmış durumda. Yine arkadaşlar EDK208 ve Zaradar'ın da içerisinde bulunduğu önemli bir tweet var. Luna Classic artık emin ellerde ve gelecekte bunun için birçok güncelleme göreceğiz. 2023 bu ay için parlak bir yıl olacak diyerekten gördüğünüz gibi Luna Classic fiyatlarında artış beklentisi söz konusu durumda. Ancak EDK208 ve Zaradar ve diğer L1 geliştiricileriyle birlikte çalışacak. Bu zincir çok çalışarak yeniden canlanacak diyerekten kendi fikrini belirtilmiş durumda. Dediğimiz gibi farklı fikirler, artışlar, düşüşler bekleniyor. Asıl olarak bunu bekleyip göreceğiz. Net bir şey söylemek mümkün değil. Yeter ki panik havasına kapılmayalım arkadaşlar. Bu olay bizler için önemli. Luna Classic'teki LUNC DAO doğrulayıcısı da ise Luna Classic'in dolandırıcı palyaçosu olarak Vegas Murph'ün kendini engellediğini göstererek ekran görüntüsüyle bize bir tweet ulaştırmış durumda arkadaşlar. Fazlasıyla Terra Rebels ekibine, Vegas Murph'e tepki yağıyor diyebiliriz. Bu olaylarda tabii ki nasıl seyredecek, ilerisinde nasıl şekil alacak bekleyip göreceğiz. Son olarak da kripto piyasasında ilgilendiren bir haberden sizlere bahsetmek istiyorum. Bildiğiniz üzere FTX'in eski CEO'su SBF tutuklanmıştı ve dün çıkan haberlere göre 250 milyon dolarlık kefaletle serbest kalma durumu gündemdeydi. Venture Guru'nun haberine göre de SBF 250 milyon dolarlık kefaletini ödedikten sonra adliyeden çıkarıldı diyerekten bize bir video paylaşılmış durumda arkadaşlar. FTX ve SBF'ye yönelik gelişmeler de bu yönde. Yine fazlasıyla detay ve gelişme oldukça sizlere sunmaya, aktarmaya çalışacağım bir dahaki videolarda. Görüşmek üzere, hoşça kalın.